Dertlerimi yaza yaza el tükendi, ben tükendim. Dertli dertli vurdum saza, tel tükendi, ben tükendim oy, oy, oy. Tel tükendi, ben tükendim oy oy. Dertli dertli vurdum saza, tel tükendi, ben tükendim oy, oy, oy. Tel tükendi, ben tükendim oy oy. Kapıldım bir boş hayale, sevmekten düştüm bu hale. Kapıldım bir boş hayale, sevmekten düştüm bu hale. Bahçemde menekşe lale, gül tükendi, ben tükendim. Gül tükendi, ben tükendim oy oy. Gül tükendi, ben tükendim oy oy. Oy oy oy. Gül tükendi, ben tükendim oy oy. Geçiyor benim de çağım, ne evim var ne ocağım. Dünyada tutunacağım, dal tükendi, ben tükendim oy, oy, oy. Dal tükendi, ben tükendim oy oy. Dünyada tutunacağım, dal tükendi, ben tükendim oy, oy, oy. Dal tükendi, ben tükendim oy oy. Ersin'im arıldım gayri, arıldım duruldum gayri. Ersin'im arıldım gayri, yaşlandım yoruldum gayri. Cihana darıldım gayri, yol tükendi ben tükendim. Yol tükendi ben tükendim oy Yol tükendi, ben tükendim oy oy. Oy oy oy. Yol tükendi, ben tükendim oy oy.